Susma, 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 gel.
Düşmanın amına koy. Öte git lan.
Susma, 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 gel şuraya.
Amına koydum.
Susma ama. Ha, anasını aradılar sana, vururlar seni. Bıçakla vururlar.
Şuna bak lan.
Ha? Sen ne konuşuyorsun?
Yat lan yere.
Ben kaydıma.
Amına kodumun yine.
He.
Dağlar duman imiş, halim yaman.
El, el gel.
Yat lan yere.
Bak hele el çek, tokatlamaz.
Bırakın, yat lan yere.
Bak hele el çek, el çek, el çek.
Gücün yetmez, vurmam sana. Vurursam ağız burun kırırım.
El, bak, bak. Ben kana adama sıfır. El kadıma da, el kadıma.
Vurdum mu kırırım, ben öyle bir adamım. Ama vurmam.
Kora kora kalksa, kora kalksa adam var.
Ya öyle amına koydumun adamı ki.
Ben işkiller, sen işkiller, sen işçisin. Çakal.
Dağlar duman imiş, halim yaman imiş.
Çakal.
Ben seni çok sevdim halisi.
Emne şaşırdı.
Bir daha benimle konuşma.
Ha? Kaç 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 adam köprünün altına sen siktiler bıraktılar köprünün altına. Sen ne konuşuyorsun?
Abo.
Ha kimmiş?
Sen amına koydum.
He?
Sen götüne şikayet ettin.
Köprünün altına içerediler bıraktılar.
Yat lan yere!
He? Elini çek.
Amına koydumun delisi.
Ben şimdi çağırırım adama. Adam bıçak, adam ben bıçak vururum.
Amına koyayım.
Yarın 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 göreceğim.
Yat lan yere! Yazı tavşanı.
Ben bıçak taşıyacağım beline.
Senin bıçağın amına koyayım, sen de amına koyayım.
Bak. Vurmazsa gel, vurmazsa ayağına şaka ederim.
Amına koydumun delisi. Siktim pezevengine bak lan.
He.
Ee, sen kimsin oğlum? Ben senin bir...
Sen git şimdi çakal.
Amına kodumun çakal lan. Baban çakal diyor lan bize. Eee, lütfen siktim diyor.
Ben şakış derim bir şey derim.
Helal olsun.
Elini çek ona göre. Elini kaldır.
Senin acıyım yoksa bir tane vursam senin amına koymayayım burada.
Bana bırakın, bana bırakın. Bak bir tane, bak bir dakika.
Dur.
Vur, bir dakika. Sen bana bir tane vur. Yarın, yarın seninle görüşürüm. Arabaya bin lira, birim bursa bin lira.
Amına kodum diyorsun. Ben sana vursam yarın ben nereden görüşürüm?
Yok, bin lira. Doğru, yok.
Kaçma lan!
Bin lira.